Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Ve devletimizde
Hemen bir görev gelmiş, ona bakacağım.
doğal afette direkt olarak hemen yanında depremin
Ama artık açılır mı? Heh. Oo, Poco ile 10 maç kazan. Hızlı yaparız. 24 düşman yok et, ödül avı yapabilirim.
Akabinde
Full yapabileceğim görevler gelmiş arkadaşlar. Ben Poco ile 10 maç kazanı yapmak istiyorum diyeceğim ama hayır. Tabii ki de 24 kişi öldürmek daha kolay olduğu için hemen tiki alıp 24 kişi öldür. Hatta Rico'yu alayım.
Bakanımız Süleyman
Evet arkadaşlar, hemen girelim şu ödül avına. Hemen bir 24 kişiyi öldürüp çıkalım.
takip edecekler.
Bu oyunda hep şey veriyor. Görevlerde habire birini şey yapmak gerekiyor. Ya kazanmak ya da kaybetmek yok. Bir kez de kaybetmek gelse ben birinci olurum bence.
Merkezde
Oyun niye kasıyor?
dair net bilgi %95'e oranla yapılan tespitte herhangi bir can ve mal
Oyunun niye kastığını bilmiyorum. Ben öldürdüm onları sanırım.
bilgi var. %5'lik
Arkadaşlar bir saniye, videoyu 2 saniyeliğine durduracağım.
kadar onlar da
Niye kasıyor? Devam ediyoruz. Niye kastığını hiçbir şekilde anlamadığım halde kasıyor. Ay, şu anda kasması düzeldi herhalde biraz. Rico yavaş yürüyor herhalde. Bilmiyorum arkadaşlar niye kastığını. Hemen şunu da öldürelim. Ben öldürecektim. Ben öldürdüm. Onu ben öldürdüm. Hiç kimse şey yapamaz, onu ben öldürdüm. Ben öldürdüm onu. Ama Nita beni öldürdü.
Memleketimize geçmiş olsun vatandaşlarımıza bulunuyorum.
Samuray güzel oynuyor da. Ben de güzel oynuyorum bence.
Ben tanık oldum.
Ölün!
Şu ana kadar bize gelen bölgede kaymakamlık,
Öldürdük. Sonra nerede o? Nita, Nita, Nita. Boom!
ya da AFAD
Öl, öl, öl. Ben öldürdüm, ben öldürdüm, ben öldürdüm. Onu da ben öldürdüm. Yok, öldüremedim.
Herhangi bir söz konusu değil, öyle bir şey söz konusu değil.
Buradan kasmalar için özür dilerim. Tabletin hatası herhalde, bilmiyorum, ya da internette bir sorun var.
Binalardan
Kasmalar için özür dilerim.
bilgiler geliyor. Onunla ilgili de valiliğin
Eğer çok kasıyorsa videoda, yani özür yani özürümü kabul edin artık ya.
teknik elemanlarımıza kapsülerle
Çok ettim.
çalışmalar başlatıldı. Daha sonraki
Her neyse, herkesi ben öldürüyorum. Tamam.
hasarların ağır hasara bürünmüşse onlarla ilgili de devletimiz gerekli tedbirleri alacağını ifade etmek istiyorum.
7 kişi öldürmüşüm.
Büyükşehir Belediye Başkanı
7'den daha fazla öldürdüm sanıyordum ama 7 kişiymiş ya.
Akıncı
O zaman bu tutmaz. O zaman 6 maç kazanma görevini yapacağız. Tek hesaplaşmada sonuçta.
Hesaplaşmada 6 maç kazanma görevi vardı. Aynen 6 maç kazan. Bunu ben şeyle yapmak istiyorum arkadaşlar. Benim en iyi oynadığım karakter neydi? Tabii ki de Bull.
Adıyaman illerinde de hissedildiği bilgisi
Bull'la oynayacağım. Arkadaşlar bu arada çok fena kupa kasıyorum. 5600 kupa, 700 kupaya kadar ulaştım.
gerekiyor. Tahliye yapılan nokta Malatya depreminin büyüklüğünün 2.2 olduğunu duyurdu.
200 kupa sonra 8 bit gelecek. Ve 8 bit gelene kadar video atmayacağım bundan sonra. Ama belki atabilirim.
AFAD tarafından yapılan ilk açıklamada da depremin büyüklüğü 5.2 olarak kaydedilmişti.
Çünkü 8 bit Brawl Stars serimi seven bir tane arkadaş varmış. Arkadaş değil de artık abi mi desem bilmiyorum. Onun için atabilirim. Ama o kadar da sık atmam yani.
Evet, şu ana kadar herhangi bir can kaybı
Bazen Minecraft falan atarım.
bilgisi gelmemekte.
Minecraft'ı sevmeyenler olmuş herhalde.
Son olarak
Oynamamı sevmeyenler olmuş. Yani çok fazla dislike yok. Bir tane var ama yani benim de abonem 9 oldu artık.
toprak elma yaşandı. Yine bölgeden gelen son
Bari yorumlar falan gelsin. Ama bu da beni öldürecek. Kaç. Kaç.
koruma ekipleri çalışmaları sürüyor sevgili seyirciler.
Kaç. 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 Kaçamadım. Kaçamadım. Öldüm. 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 Ih, öldüm. Öldürüyorsunuz beni.
Evet, 5.7'lik Malatya depremine ilişkin son bilgileri sizlerle paylaşmayı sürdürdük sevgili seyirciler.
Beni herkes gördüğü anda öldürüyor ya. Ben Colt'la o kadar iyi oynayamıyorum.
Şimdi kısacık bir ara, hemen ardından piyasalardaki son rakamları sizlerle paylaşacağız.
Adam bildiğin headshot attı bana. HS. Hemen şunu alalım. Şimdi bittiniz. Ben de Colt aldım. Bu arada öldüm ben sanırım. Yok.
Avrupa'dan Asya'ya, Uzak Doğu'dan Balkanlara, Orta Doğu'dan Afrika'ya.
Aa, boom. Ay. Ay korktum. <laughs> Yanlış yere attım.
Gün içinde dünyada olup biten ne varsa en sıcak anlar, en sıcak görüntüler ve özel analizlerle Görüşme'de.
Hala oyun kasıyor. Niye? Colt mu yavaş yoksa? Bana mı öyle geliyor? Ih. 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 Hayır. Doldurdum. Gel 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 gel.
Tuna Öztunç'la Dünyada Bugün hafta içi her gün saat 17'de TGRT Haber'de.
Ben senin ulti doldurabilir miyim? Ama çok vuruyorsun ya. Şu Nita sona kalmasın bari. Daryl öldü. Çok fena vuruyor, çok fena vuruyor. Şurada. Değilmiş. Şurada. Aha. Gördüm, gördüm, gördüm. Kaçışın yok. Varmış. Gel lan yanıma. Arkadaşlar suçlu her zaman tekrar olay yerine gelir. Ben de orada bekliyorum. Bu arada ilk 3'e girdim herhalde. Ama şu anda ölemem El Primo'ya. Fena vuruyor. Her çalıyı kontrol mü ediyor? Ah, korktum. Korktum, korktum, korktum. Her çalıyı kontrol ediyor ya.
Belediye İstanbul Medipol Üniversitesi.
Çakala bak. Gel lan gel gel.
Her şey değişti.
Kezban! Aa!
Kış yapış bakıyoruz.
<laughs> Öldüm. Kezban. Arkadaşlar özür dilerim. Çık çık artık çık. Neyse artı 6 kupa aldım. Artı 6 kupa. Artı 6 artı artı 6 artı 6. Her neyse işte siz anladınız. Bakın 5722 kupayım. Bu arada reklam var televizyonda. Onun sesi de gelebilir. Dislike atmayın onun için. Bir tane arkadaşım dedi ki bana, çok ses geliyordu haberlerden. O yüzden dislike attım dedi. Ben de onun için annemin haberin sesini kısmasını söyledim, kıstı. Gündem ekonomi yazıyor. <laughs> Arkadaşlar internet sorunu. Of. İnternet işareti çıktı. Cini ile girmiştim tam da birinci olacaktım. Hala kasıyor ya. Kasma artık, kasma kasma yeter. O kadar dosya sildim daha ne? Ölüyorum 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 ölüyorum. Şurada hemen birazcık canımızı dolduralım. Hala oyun kasıyor nedenini bilmeden bir şekilde. <gasps> Git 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 git. Ya gidin ya, gidin ya, gidin ya. Benim kafamdan gidin ya. Of. Her El Primo niye böyle çıkıyorsa her şeyden. Animasyonlarda da öyle. Her şeyden bir yerden çıkıyor El Primo'lar. Supercell şu El Primo'ları oynayıp kaldırsa. Baksana da. Tipe bak, bak, tipe bak. Hava mı atıyorsun kasım var diye. Al. İşte karşında bul. Hadi yen. Yener zaten bu. Sonra Shelly, ultili. Hadi yen. Her neyse arkadaşlar. Umarım videomu sevmişsinizdir. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay.